Yarışmasında kabul etmeyenler oy çokluğu mu diyeceğiz?
Bugün bizim olağan on dördüncü İl Kadın Kolları Kongremiz. Ee, çok adaylı olmak tabii ki e, bir demokrasi şöleni. E, ben bundan önceki iki yıl önceki seçimde de beş adaylı bir seçime girdim. O yüzden aday çokluğuna alışkınım. Hayırlı olsun partimiz için diyorum. Ben üç yıldır İl Kadın Kolu Başkanıyım. Referandum, genel seçim, yerel seçim, İstanbul seçimlerine geçirdik. Ve partimiz iktidara çok yakın. O yüzden iktidar yolundaki çalışmalarımıza Dokunmak adlı bir projemiz var. Ee, biz seçim sonrası gidemiyoruz kapılara. Ama bir proje geliştirerek e, ancak bu şekilde ulaşabiliyoruz. Yine bu projelerimize devam edeceğiz. Köylerde seminerler düzenleyeceğiz. Köy dernek başkanlarımızla iletişime geçeceğiz. Kadın muhtarlarımızla, sivil toplum kuruluşlarıyla çok yakın ilişkiler içindeyiz. Onlarla birlikte yaptığımız bu Dokunmak projemize devam edeceğiz ve bu bizi iktidara götüren yolda elimizi çok rahatlatacak.
Biliyorsunuz ki ortam gergin. Dışarıda felaket bir e, virüs salgınıyla uğraşıyoruz ama içerideki salonda da bambaşka bir olay yaşanıyor. Demokrasinin, demokrasi kurallarının uygulandığı, kadınların birlikte ve beraber olduğu harika bir gün yaşıyoruz. Dilerim ki birlik beraberlikte bu çalışmalar hep uzun yıllar devam edecek ve de başarıya doğru yol alacağız diyorum. Ee, biraz önce de söylediğim gibi barış diliyle ilk önce barış, eşitlik ve birbirine dokunma ve birbirine önemseme, kadının varlığını kabul etme ve kabul ederek aynı zamanda onlara dokunarak sorunları ve problemleri üzerinde aynı zamanda durmak ve aynı zamanda örgütlenme konusunda ciddi çalışmalar yapmak istiyorum. Ayrıca bizim üç ilçemizde kadın kollarımız yok. Onları kurmak için elimden geleni yapacağım diyorum. Ama her şeyden önce sevgi diliyle, sevgiyle aşılmayacak hiçbir şey yoktur. Yolumuza böyle devam edeceğiz diyorum.
Mutluyum, huzurluyum, örgütün de çocuğuyum. Ee, şuna da inanıyorum. Ee, emekten yana olacaktır örgüt. Delege de buna dikkat edecektir. Ee, her, herkes her şeyi söyleyebilir ama son sözü de örgüt söyler. Ben de ona inanıyorum. Emeğim var. Kimseden torpil istemiyorum. Hiç kimseden işte kayırma istemiyorum. Sadece örgütün emeğin hakkını vermesini istiyorum. Arkadaşlara da başarılar diliyorum. İlk hedefim örgütü toparlamak, kadınları çalıştırmak, örgütteki tüm güzel kadınları, üyeleri çalıştırmak. Arkasından tabii ki örgüte getirisi olacak üyedir. İktidar olma yolunda hepimiz birlikte omuz omuza yürüyeceğiz. Fakat bununla ilgili de bir açıklama yapmak istiyorum. Bir kooperatif benim e, Planım var. Bununla ilgili ekip arkadaşlarımızla sözleştik, projemizi hazırladık. Bir kadın kooperatifi, buraya tüm partilerden tüm kadınlar ürünlerini üç belediyeye getirecekler. üç belediyede toplanan ürünler e, orada satılacak ve herkesin cebine girecek bunun parası. İşte parası olmayan, çocuğuna üç lira kuruş, üç kuruş para veremeyen anneler işte ihtiyacını giderecek. Böyle böyle büyüyeceğimize de inanıyorum. Belediye başkanlarımız da bize bu anlamda yardım edecekler. on yedi ilçeden e, ilçe başkanlıklarına toplanacak ürünler, oradan da üç ilçeye toplanacak. Arkasından da e, bir kooperatiflerde toplanacak, üç kooperatifte satışa sunulacak. Hedefimiz ilk ayda, altı ayda beş yüz üye.